Hentbol antrenörüyüm. Sivas Gençlik Spor Kulübü'nde yardımcı antrenörlük yapıyorum. Yaklaşık bir on sene, on senenin fazlası da olabilir. Ee, öyle bir aşkımız vardı lise birden başlayan. Şu an üniversitemizi bitirdik, lisemizi bitirdik birlikte. İnşallah tamamını erdirmek için bir yola baş koyduk. Üç gün sonra da doğum günü. Maçımızın tarihi tutmadı doğum gününe. Ben de böyle bir sürpriz hazırlamak istedim kendi çapımda. Bu süreç biraz sancılı geçti. Ama hallettik yani bir şekilde. Bir iki tartışma oldu, bir şeyler oldu ama halledebildik sonuçta. Anlayış gösterebiliyoruz kendimize. İkimiz de sahadan geliyoruz. İkimiz de dediğim gibi sahadan geliyoruz. Ben de bu geleneği bozmak istemedim. Sahadan devam edelim dedim. Sahadan bir yuva kuralım dedim. Bu şekilde devam ettim.
Ben de basketbol antrenörüyüm. Birlikte işe başladık geçen yıl. Ee, aynı kurumda olduğum için mutluyum. Böyle bir şey de beklemiyordum.
Ee, kendimi çok heyecanlı hissediyorum. Şu an biraz sakinleştim ama duygulandım da. on yıldır görüşüyoruz zaten. Sonucun böyle olması inşallah bizim için hayırlı olur ve güzel bir şekilde ilerleriz. Böyle olması benim için daha güzel oldu. Ee, Hiç beklemiyordum. Bu şekilde değil, normalde de hiç beklemiyordum. Sürekli söylüyordum, ben şikayetçiydim hatta. Bu şekilde olması çok daha sürpriz oldu benim için. Mutluyum. Duygulandım. Bir de uzun bir süre sonrasında böyle bir şey e, sonuçlanmasını bekliyordum bu yıl içerisinde tabii ki ama hiç beklemediğim bir ortamda olduğu için daha da heyecanlandırdı beni ve de çok mutluyum yani.
Yukarıda çıkalım.
Teşekkürler.